Önce burada etlerimizi marine ediyoruz abi. Ustamız da marinesini yapıyor şu an. Gelen müşterilerimize de sürekli sıcak, taze taze servis yapıyoruz.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Antalya'dayım. Antalya'da benim favori mekanlarımdan bir tanesinin önündeyiz. Dönerci Hamdi Usta'ya geldik. Dönerci Hamdi Usta'nın dönerine ben bayılıyorum. Kendilerinden rica ettim. Dönerleri nasıl yapıyorlar, dönerlerin içinde neler var? Bana tüm detaylarını anlatmak istediler. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Gelin bu güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Dönerci Hamdi Usta da içeriye girdik. Volkan şefimle birlikteyiz. Volkan şefim zaten içeriye girer girmez kendi güler yüzüyle karşılıyor.
Her zaman.
Volkan'ım nasılsın, iyi misin kardeşim?
Teşekkür ederim Murat abi. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi valla. Volkan bize biraz önce yemeğimizi yedik ve Volkan'dan rica ettim.
Şeref verdin.
Dedim ki şu dönerin bize detaylarını bir anlat. Nedir, neler kullanıyorsunuz? O da bana dedi ki abi hadi başlayalım o zaman. Biz de dedik hadi YouTube çekelim. Evet Volkan'ım, Dönerci Hamdi'yi bize kısaca bir anlatır mısın?
İyi yapmışsın abi. Abi Dönerci Hamdi Usta bin sekiz yüz elli yıllarda Kastamonu'da kurulan bir şirket. Ee, Kastamonu'da etleri yatay şekilde pişirirken Hamdi Usta dik versiyonunu, uzun halini ve yaprak et dönerini buluyor. Ee, bu dönere meşe odunu eşlik ediyor abi.
Evet.
Dönerimizde meşe odunu kullanıyoruz. Ee, günümüze kadar da altı yılda da Antalya'da faaliyet gösteriyoruz. Ee, burada gelen misafirlerimize etimizin kaliteli olduğunu, hijyenik olduğunu, temiz olduğunu, e, gönül rahatlığıyla yiyebileceklerini sunuyoruz. Ee, kendimiz de bu dönerden yiyoruz. Sürekli kendimiz de bu döneri tüketiyoruz. Yani onun için e, hem temizlik açısından hem kalite açısından da böyle bir döneri günümüzde bu reçeteyle sunmaya gururunu yaşıyoruz. Ee, Antalya halkını da, İstanbul halkını da, Denizli halkını da e, bu dönerle buluşturduk.
Evet, üç yerde şubeleri var. Ee, Denizli, İstanbul ve Antalya'da. Evet, e, peki dönerini nasıl yapıyoruz? Onunla ilgili sen galiba bizi aşağı indireceksin.
Şimdi döneri aşağı inelim.
Evet.
Ustalarımız bu işin profesyoneli. Onlar size daha detaylı anlatsınlar.
Hadi inelim o zaman aşağı.
Hadi gidelim abi.
Evet, Volkan'ım indik aşağıya.
Evet Murat abicim, burada yüzde yetmiş beş dana eti kullanıyoruz. Görmüş olduğun gibi saf et abi.
Evet.
yüzde yirmi beş kuzu, süt kuzu kafesi kullanıyoruz. O da görmüş olduğun gibi burada ustamız açıyor abi. Bu da saf.
Hı hı.
Ee, etlerimizi daha sonrasında burada dört günlük bir marine süreci oluyor. dört gün boyunca burada etlerimizi marine ediyoruz abi. Ustamız da marinesini yapıyor şu an. Marine edildikten sonra ustamız bu şekilde şişe takıyor burada.
Hepsi özenle sıkıştırılarak hem dana olmak üzere hem de süt kuzusu olmak üzere etlerimizi bu şekilde şişe takıyoruz.
Etleri herhangi bir dondurma işlemine maruz bırakmıyorsun değil mi?
Yok, ona fırsat vermiyoruz. Etlerimizi e, soğuk havada dinlendirdikten sonra dört günü geçtikten sonra da değerli misafirlerimizin karşısına çıkartıyoruz.
Harika. Buranın bir özelliği de her servisin eti ayrı takılıyor. Her döneri.
Tabii ki bizde öğlen saat on bir buçukta takılan döner e, akşam saat dört beş gibi bitiyor. E, dört beşten sonra da akşam servisine yeni dönerle çıkıyoruz. Bizim aslında en büyük avantajlarımızdan bir tanesi de eti ateşin karşısında bekletmiyoruz.
Hı hı.
Yani içeride müşteri olmadığı zaman et sürekli ateşin karşısında durmuyor. E, bundan dolayı da tazeliğini sürekli koruyor. Ve gelen müşterilerimize de sürekli sıcak, taze taze servis yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ustalarımız e, bu işin sanatkarı resmen. Olabildiğince ince açıyorlar. Etlerin sinirlerini alıyorlar. E, yağlarını alıyorlar. Saf bir döner haline getirmek için yiyen müşterilerimizin ağzında yumuşacık bir döner olsun diye bütün gayretleriyle çabalıyorlar.
Çok güzel. Harika. Ustam da valla kağıt gibi kesiyor maşallah. Bu işi artık el alışmış. Otomatiğe bağlamış.
Aynen öyle, ustamız candır.
Vallahi şöyle baksana. Karşı taraf görünecek ya, o kadar ince. Yaprak, yüzde yüz yaprak. Herhangi bir kıyma falan kullanılmıyor.
Yok, zaten e, içeride de gördüğün gibi Murat abi herhangi bir kıyma makinesi veya e, et parçalayan herhangi bir aletimiz yoktur.
Evet. İşte şu gördüğümüz zaten herhangi bir kıymasız yaprak et döner. Araya kuyruk yağı koyuyoruz değil mi ustam?
Evet, kuyruk yağı ve döş kullanıyoruz araya.
E, kuyruk yağı ve döşü kullanmamızın nedeni nedir?
Hem dönerin lezzetini artırıyor, hem döneri daha, daha böyle e, yumuşak ve e, e, can tutuyor. Yani rengini daha böyle tutuyor.
Lezzetini de arttırıyor.
Tabii lezzeti artırıyor.
Evet, yağlı yağlı güzel oluyor.
Tabii.
Evet. Evet Volkan'ım, şimdi sıra geldi bu dönerin tadına bakmaya.
Evet Murat abicim. Aynen öyle. Çıkalım istersen yukarı abi.
Hadi o zaman, hadi çıkalım yukarıya kardeşim.
Hadi gidelim. Evet Murat abi, biraz önce aşağıda gördün. Dönerimizi takıyorduk. Akşam servisini hazırlıyorduk. Şu an saatimiz üç. Ee, öğlen on ikide takıldı. Bir elli kilo dönerimizi bitirdik şu an. Daha sonrasında akşamki aşağıda gördüğün döner çıkacak abi tezgah. Ee, aşağıda da söylemiştim. Bizim dönerimiz hiçbir zaman ateşin karşısında durmaz. Hiçbir zaman ateşin karşısında beklemez. Çünkü e, bazı işletmelerde görüyoruz öğlen takıyorlar, akşama kadar aynı döneri pişiriyorlar. E, bu hem sağlıksızdır, hem etin lezzetini bozar, kalitesini bozar, etin suyunu kaybeder e, ve insan sağlığına da zararlıdır bu. E, biz de insan sağlığı bizim için çok önemli olduğu için e, sadece öğlen çıkartıp akşam servisinde bitiriyoruz. Akşam servisinde tekrar bir tane bir döner daha takıyoruz. E, bu şekilde ustamız meşe odunuyla kullanıyor, görmüş olduğunuz gibi. Sadece meşe odunu var. E, tandır lavaşımız Burada tandır lavaşı eşliğinde sunuyoruz dönerimizi. Sıcak sıcak her zaman giden masaya sıcak lavaş sunuyoruz. Yani elimizden geldiği kadar kaliteli bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Lavaşımızı da bu şekilde gösterelim size Murat abi. Böyle kızarmış. İçerisine sıcak yaprak et döner, soğan, yeşillik. Ustamızı görüyorsun abi, bu şekilde sunuyor. Ustamız da eldiven takmama sebebi şu an. E, ateşin içine çünkü elini soktuğu için eldiven de plastik olduğu için yanabilir. Yoksa normal şartlarda hijyene çok dikkat ediyoruz. Özellikle biliyorsun Murat abi, Covid başladığından beri e, biraz daha titiz olmaya başladık buna. Personellerimizin ateşlerini ölçüyoruz. Gelen misafirlerimizin ateşlerini ölçüyoruz. E, aynı şekilde dezenfekte işlemlerine sürekli de devam ediyoruz. Yani müşterimizin ve personelimizin sağlığı bizim için çok önemli. Ondan dolayı da elimizden geldiği kadar Antalya'da bir numara olmaya çalışıyoruz diyebilirim. Dönerci Hamdi Usta ailesi olarak altı yıldır Konyaaltı'nda faaliyet gösteriyoruz. Ee, Denizli'de açıldık, İstanbul'da açıldık. Ee, şu anda da Antalya'daki e, en iyi dönercilerden bir tanesiyiz diye tahmin ediyorum. Ee, zaten bu da yaptığımız satıştan, göstermiş olduğumuz performanstan da belli. Sağ olsun misafirlerimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ee, her koşulda buraya destek oldular, buraya geldiler. Buradan da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, abi şimdi sade dönerle başlayacağız.
Evet, e, ne yiyeceğiz? Evet.
İskender ve çökertmeyle de devam edeceğiz. İstersen kısaca bir çökertmeyi anlatayım abi sana.
Evet.
Çökertmeyi genelde etle yaparlar. Et yemeğidir. Ee, çökertmenin en altına biz kızarmış pide koyuyoruz abi, gevreğinden böyle. Üzerinde de kibrit patates dediğimiz tamamen akila patatesi, doğal patates. Ee, fresh hiçbir ürün kullanmıyoruz. Hepsi doğal. Ee, patatesin üzerine de yaprak et döner, domates sosu, tereyağı ve yoğurt eşliğinde muhteşem bir çökertme yedirmeyi düşünüyorum sana abi.
Oh, çok güzel. Hadi o zaman bakalım.
Hadi gidelim abi o zaman.
Hadi. Evet.
Evet Murat abicim.
Ha, geldi mi?
Tabii ki.
Allah.
Çökertmemiz.
Çökertmeden çıktığında Halil'im. Vay, bak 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 bak.
Üzerine bir de tereyağı dökeceğiz Murat abi.
Tereyağı mı dökeceğiz? Getir abi tereyağını. Getir abi tereyağını. Abi ne kadar güzel görünüyor ya.
Evet Murat abi.
Geldi mi tereyağı? Evet, yakma beni.
Şuradan geleyim şöyle.
Evet. Of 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 of. Tamam tamam yeter, kalp krizi geçireceğim bana.
Gayet iyidir abicim.
<laughs> Evet. Evet abi. Volkan. Gel kardeşim yanıma.
Evet Murat abicim.
Bu, bu çökertmemiz. Sade dönerimiz var. Pilav. Şöyle otur otur, ayakta bekleme ya.
Evet Murat abi, bu çökertmemiz.
Sade dönerimiz var ki biz özellikle müşterilerimizin, gelen misafirlerimizin sade yemesinden yanayız. Çünkü etin tadını bir alsınlar, daha sonrasında çökertmeyi, İskender'i, pilav üstünü ve aynı zamanda çocukların çok sevdiği hamdi burger yaptık abi.
Hı hı.
Hani gidip de tabii sağlıksız burgerler yemesinler diye hamdi burger yaptık.
Öyle mi?
Cheddar peynirli, domatesli, turşulu, marullu, yanına gene doğal patates kızartmasıyla beraber.
Hı hı.
Hamdi burgerimiz de var. Çocuk menü burgerimiz de var. Ee, beyti yaptık. Eğer çok seviyorlarsa közlenmiş patlıcanlı beğendili de çıkardık abi. Kremayla sütle marine edilen tabii közlenmiş patlıcanın üzerine yaprak et döner.
Oo. Dönerin her çeşidi var yani kısacası. Burada her şeyi bulabilirsiniz.
Tabii ki.
Bu arada ben her geldiğimde sade döner yerim. Ben pek e, böyle İskender ve soslu döneri tercih etmiyorum. Seviyor, sevmiyor değilim ama her zaman döner yerken ben sadeyi tercih ediyorum. İlk defa çökertme yiyorum. Gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun abi.
Patatesle birlikte muhteşem bir uyum sağlamış. E, peki fiyatlardan bir bahsetsene. Döner fiyatlarımız ne kadar şu anda?
Abi döner fiyatlarımız e, pandemiden dolayı herkes e, zam koydu. Herkes üzerine gele gele geldi. Ama biz pandemiye inat e, yıllardır zamını da yapmıyorduk zaten. E, şu an porsiyon döneri yirmi dokuz liraya veriyoruz. yüz gram pişmiş bir şekilde sade döneri.
Bunlar ikram mı?
Görmüş olduğunuz tabii ki yeşil salata veriyoruz. Biberiye turşu veriyoruz. Şu turşu özellikle Ankara Çubuk'tan geliyor abi.
Evet.
Ee, Antalya'da çok nadirdir böyle dışarıdan turşu getirip de misafirlerine ikram veren. Ee, bunu veriyoruz. Sumaklı soğan ikram veriyoruz abi. Ve istediğiniz kadar yanında e, lavaşı ya da kızarmış pidesini veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pişmiş bir şekilde yüz gram sade dönerin fiyatı yirmi dokuz lira.
Hı hı.
Pilav üstü dönerin fiyatı otuz bir lira. Yine altında tereyağlı pilavı, üzerinde yaprak et döneri yüz gram, yanına patates kızartması, üzerinde tandır lavaşı, gene aynı şekilde ikramlarıyla beraber otuz bir liraya veriyoruz. İskenderimiz var, yoğurtlu soslu gevrek pidelerin üzerine kurulan yaprak et döneri, yanında yoğurdu, üzerine tereyağı, gene yanında lavaşı, e, garnitürleriyle beraber otuz üç liraya da İskender'i veriyoruz.
Fiyat ne kadar?
Çökertmenin fiyatı da hani e, o kadar çok değil. Çünkü görünüşe bakıldığında herkes böyle bayağı bir pahalı sanır ama çökertmeyi de otuz altı liraya veriyoruz. Ve içerisindeki patates tamamen doğal akile patatesi, çıtırdır abi zaten yerken de anlamışsındır. Yanına Balıkesir'in tava yoğurdunu kullanıyoruz. Üzerine Elmalı'nın, Antalya'nın meşhur biliyorsun elmalı tereyağı güzeldir abi.
Biliyorum.
Elmalı tereyağını kullanıyoruz. En altında kızarmış pidesi var.
Yerimiz neresi bir tarif etsene.
Yerimiz Antalya Konyaaltı'nda. Ee, eski İl Sağlık, e, İl Sağlık Müdürlüğü'nü geçtiğinizde hemen sağdadır.
Evet.
Ee, iki M Migros'un hemen yanında. Konyaaltı'nın güzel bir e, mevkine sahibiz burada. Otoparkımızda herhangi bir sıkıntı yok. Aracınızı gönül rahatlığıyla kapının önüne koyabilirsiniz.
Navigasyona yazdığın zaman direkt çıkıyor zaten.
Evet.
İstanbul'da şubeleri var.
İstanbul Üsküdar'da, Salacak'ta. Orası da muhteşem bir yer. Orada hem kahvaltı da veriyoruz abi orada. Sadece döner de vermiyoruz.
Öyle mi? Hmm.
Kız Kulesi'nin tam karşısında enfes bir yer. Orayı da tavsiye ederim. Güzeldir.
Bir de Denizli'de var.
Denizli'de de Antalya'dan gittiğinizde hemen karşınızda sol tarafta kalıyor.
Hı hı.
Orası da büyüktür. Üç katlı bir mekandır. Orada aynı zamanda çorba da veriyoruz abi. Değişik hamdi çorbalarımız var. Paça çorbası var, kelle paça var, işkembe çorbası var. Gayet değişik ürünlerimiz de var orada. Ama biz burada Antalya halkına sadece dönerimizle hitap etmek istiyoruz.
Valla şöyle söyleyeyim, ben buraya sık sık gelirim arkadaşlar. Devamlı geldiğim yerlerden bir tanesidir. Ee, ilk defa dedim ya, çökertme yedim. Patatesle döner muhteşem uyum sağlamış. Çok çok güzeldi.
Teşekkür ederim abi. Afiyet olsun.
Ee, yani eğer Antalya'da döner yiyecekseniz tercih edebileceğiniz bir nokta burası. Konyaaltı bölgesinde zaten alternatif çok fazla yok. Antalya'da döner yemek istiyorsanız Konyaaltı bölgesinde burayı tercih edebilirsiniz. Fiyatları söyledi, adresi söyledi.
Aynen.
Lezzetlere ben kefilim zaten.
<laughs> Eyvallah abi.
Lezzetler noktasında benim devamlı geldiğim yer.
Lezzetlerden yana sıkıntı yok. Her zaman bekleriz.
Hiçbir sorun yok. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum Volkan'ım.
Rica ederim Murat abi. Çok memnun oldum.
Mutfağını açtın, tezgahını açtın, bize bütün detayları anlattın. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.